Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere vücut yenileme uzmanı olan aksolotl'lardan bahsedeceğim. Bir hayvan ne kadar ilginç olabilir diye eminim düşünmüşsünüzdür ve aksolotl bunun en uç örneklerinden birisi. Çünkü aksolotl vücudunun her yerini yenileyebiliyor. Buna çeşitli organları, uzuvları, kalbi, hatta beyni bile dahil. Ve en önemli özelliklerinden birisi de mesela kolu koptu ya da başka bir uzvu zarar gördü. 2 gün içinde oraya bir madde salgılıyor ve 2 gün içinde orası tekrardan eski haline dönüyor ve kendini yeniledikten sonra tekrardan baktığınızda mesela eli kopmuşsa bir daha hangi elinin koptuğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü gerçekten çok mükemmel bir şekilde kendini yenileyebiliyor aksolotl'lar. Bunu da oraya kendi genleri ve etraftaki maddelerden hissedilerek bir madde geliyor. O madde de etraftaki cisimlere göre şekil alıyor ve bu sayede de tekrardan eski haline dönüyor bu uzuv. Gerçekten çok ilginç. Bilim insanları da bu konu hakkında çok fazla çalışmalar yürütüyor. Çünkü aksolotl'ların bu vücut yenileyebilme özellikleri belki bir zaman sonra insanlar üzerinde de uygulanabilir. Mesela kanser ya da felçli kişiler bu teknik sayesinde tekrardan kendilerini yenileyebilirler. Ve bilim insanları şu anda şunu belirtiyor. Biz bu aksolotl'lardan bakarak vücut yenilemeyi mutlaka bulacağız. Burada önemli olan ne kadar zaman sonra bulabileceğimiz. Gerçekten çok ilginç hayvanlar aksolotl'lar. Eminim bu uzuvlarını yenilerken bize de çok fazla bilgiler sağlıyorlardı. Mesela kendimden örnek vereyim. Ben omurilik felçliyim. Eğer bu aksolotl'ları incelersek kendi kendime omuriliğimi yenileyerek tekrardan işte yürüyebilirim. Bunun gibi teknikleri varmış bu aksolotl'ların. İnşallah bilim insanları bunu hızlı bir şekilde ve güzel bir şekilde bulabilirler. Aksolotlar neredeyse tamamıyla Meksika'nın güneyindeki su kanallarında yaşar. Bu canlılar ayrıca popüler bir akvaryum hayvanıdır ve evcil hayvan olarak akvaryumlarda beslenir. Sürekli gülümsüyor gibi görünen aksolotlları diğer tüm canlılardan ayıran en önemli özelliği yalnızca 2 günde tüm bedenlerini yenileyebiliyor olmaları.
Aksolotların ilginç özelliklerinden biri de metamorfoza uğramadan doğrudan yetişkinliğe ulaşmalarıdır. Bu duruma biyolojide neoteni yani çocuk görünümlülük denir. Aksolotlar neoteninin harika bir örneğidir. Çünkü büyüdükçe olgunlaşmazlar. Diğer amfibilerden olan kurbağa yavrularının veya benzer hayvanların aksine solungaçlarını kaybetmezler. Suda kalırlar ve dolayısıyla akciğerleri de gelişmez. Solungaçlarıyla adeta uzaylıyı andıran bu sevimli canlılar halk arasında yürüyen adam balık olarak bilinse de aslında balık değil birer amfibidirler. Ancak diğer amfibiler metamorfoz geçirerek karada da hayatlarını sürdürebilirken aksolotl larvaları metamorfoz geçirmezler. Bu yüzden aksolotlar karada hayatta kalamaz. Aksolotlar kopan herhangi bir uzvunu belli bir süre sonra tekrardan oluşturabilirler. Hatta aksolotlar hasar gören beyinlerini, omuriliklerini ve kalplerini dahi onarabilirler. Bu yüzden bugün bilim insanları aksolotları inceleyerek sinir sistemi, kalp damar hastalıkları, kanser ve doku hasarlarını tedavi etmeye çalışıyorlar. Aksolotların ömürleri ortalama olarak 15 yıl. Aksolotlar Meksika'daki kentleşme sürecinde ortaya çıkan su kirliliğinden dolayı soyları tükenmek üzere olan türler arasında yerini almıştır. Aksolotlar etçildir. Tek seferde 1500 kadar yavru verebilir. Aksolotlar oksijen ihtiyaçlarını karşılamak için çok hızlı bir şekilde suyun üstüne çıkar, ağızlarını açarak gereken havayı aldıktan sonra tekrar suyun altına dalarlar. Aksolotlar son zamanlarda sayılarının çoğaltılması için ülkemizde de ilk defa Mersin Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi bünyesinde yetiştirilmeye başlandı. Bugünkü videomun sonuna geldim. Videomu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca çektiğim videoları hemen görmek istiyorsanız bildirim zilini çalmayı unutmayın. Hoşça kalın.